Arkadaşlar satılık, sahibinden satılık cenaze arabası buldum sizler için. Ee, cenaze arabasıymış arkadaşlar bu. İlk defa Türkiye'de ilk ve tek bende cenaze arabası. Şöyle cenaze arabası arayan varsa arkadaşlar izleyebilir. Ee, cenaze hizmetleri yazıyor üstünde. Ee, şöyle bir içini içini çekelim arkadaşlar cenaze arabasının. Bakın şimdi. Aa, Türkiye'de çekildi mi? Sahibinden satılık cenaze arabası. Şöyle içini içini ben bir çekeyim. İşte olur ya, ölüyü koymak için bir yerden bir yere ölü götürmek için, cenazenizi götürmek için alabilirsiniz. Mercedes arkadaşlar. üç yüz yirmi bir bin yüz otuz kilometrede arkadaşlar kilometresi. Ondan sonra burada aracın içi kapalı tutun. Bu ne, soğutucusu mu cenaze şey yapmasın diye falan bilmiyorum ama e, bildiğiniz cenaze arabası arkadaşlar. Cenaze arabası. <laughs> Abi pazarda ilk defa çekiyorum cenaze araba. <laughs> Sahibinden satılık dört kaç diyordun abi fiyat? üç yüz yirmi bin lira. Şöyle cenazenin konulduğu yeri de çekeyim, orayı da sormak istersiniz belki. E cenaze nereye konuluyor abi? Arkada mı? Ha, buraya insanlar oturuyor. Cenaze yakınları oturuyor arkadaşlar şuraya. Şuraya cenaze yakınları oturuyor. Şimdi cenazenin konulduğu yere de bakalım. Oo. Aa, tabut dahil. Tabut içinde mi acaba? Abi tabutu da verecek mi acaba? Soralım. Abi tabut dahil mi? Tabut içinde verilecek mi? Tabut da içinde verilecekmiş arkadaşlar. Abi verecek. <laughs> Abi nereden buldun bunu ya? Şu ne abi? Soğutucu mu bu da? Morg mu? Arkadaşlar tabut dahil ha. Satılık cenaze arabası işte. Gördünüz mü? Vallahi <laughs> abi var ya. <laughs> Ya şu müzik olmasaydı var ya, öyle bir güzel olacaktı ki. Satılık cenaze arabası. Sahibinden satılık cenaze arabası arkadaşlar. Numarasını da çekeceğim şimdi. Tamam mı? Sizin için çektim işte arabayı. Evet. Numarası da burada yazıyor abinin arabasının, cenaze arabasının. iki bin beş model Mercedes orijinal cenaze arabası arkadaşlar. Sizin için çektim.